Merhaba, Şef Merve. Mahmood Rice mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz Hint mutfağına göz atalım. Başlı başına harika bir ana yemek olabilecek Hindistan mutfağının baş tacı diyebileceğimiz biryani ile karşınızdayız. Tarifimize malzemelerimizi sayarak başlamak istiyorum. Pilavımız için bir buçuk su bardağı Mahmood Basmati pirinç, iki su bardağı sıcak su, iki yemek kaşığı tereyağı, üç adet karanfil, bir adet tarçın, iki adet defne yaprağı ve tuz. Tavuğumuzun marinesinin tarifi için dört adet kuşbaşı doğranmış kemiksiz but, üç yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı süzme yoğurt, dört veya beş yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı ezilmiş kakule, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı taze çekilmiş tane karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk çay kaşığı ezilmiş zencefil, bir buçuk çay kaşığı toz kişniş, üç diş ezilmiş sarımsak. Pişirmek için üç yemek kaşığı tereyağı, bir adet rendelenmiş havuç, bir çay bardağı süt, bir tutam safran. Öncelikle tavuğumu marine ederek başlamak istiyorum. Burada kuşbaşı doğradığım tavuklarımı direkt kasemin içine alıyorum. dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Yoğurdumuz, süzme yoğurdumuz, sarımsağımız, tuzumuz, toz kişnişimiz, kimyonumuz bir çay kaşığı, ezilmiş zencefilimiz, ezilmiş kakulemiz, toz kırmızı biberimizi de koyuyorum. Şimdi bu bütün harcı güzelce karıştırıyoruz. Marine edilmiş tavuğumuz şimdi streçlemeye alacağım. Hava almaması tavuğumuzun marine süresince daha da yumuşamasını sağlayacak. En az bir saat dinlenmeye bırakıyoruz. Pilavımıza başlıyoruz. iki yemek kaşığı kadar tereyağı ilave edeceğiz. Evet, tereyağımız şu an ısındı. Daha önceden ıslattığımız Mahmood Basmati pirincimiz. Şimdi bu şekilde pirinçlerimizi kırmamaya özen göstererek beş dakika kadar kavuruyoruz. iki su bardağı kadar sıcak su koyuyoruz. Bu arada Mahmood Basmati pirincimiz piştiği zaman kendi boyunun iki katı kadar uzayabiliyor. Çok fazla su koymuyoruz. Çünkü çok yumuşamasını istemiyoruz. Biraz dirilik kalacak. Şimdi diğer malzemelerimi koyuyorum. üç dört adet karanfil, iki adet defne yaprağı, bir tane çubuk tarçın, bir buçuk çay kaşığı kadar tuz.
Şimdi son kez bir karıştırıp ağzını kapatıyoruz. Ocağımızın altını kısıp on beş dakika pişmeye bırakıyoruz. Pilavımız pişerken ben de tavuğumuzu pişirmeye başlamak istiyorum. Yine pilavımızdaki gibi tereyağımızı tencereye alarak başlıyoruz. Yağımız eridi. Şimdi bir saattir marine olan tavuğumuzu tenceremize ilave ediyoruz. Havucumuzu da ilave ediyoruz. Bu şekilde on dakika karıştırmaya devam ediyoruz. Sütümüzün içine bir tutam safran atıyoruz. Bu hem renk verecek hem içinde biraz marine olacak. Biraz karıştırıyoruz. Şimdi safranlı sütümüzü ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Ağzını kapattıktan sonra bir on dakikada bu şekilde pişireceğiz. Şimdi pilavımızı tavuğumuzla buluşturuyoruz. Hafifçe üzerini kaplayacak şekilde yayıp hiçbir karıştırma işlemi yapmadan bir havlu bez ya da havlu kağıt yardımıyla tenceremizin üzerini kapatıp kapağımızı da kapattıktan sonra bir on dakika daha bu şekilde kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Pilavımızın altını kapatıp dinlendirdikten sonra bu muhteşem lezzeti sunuma hazırlıyoruz. Pilavımızı ve tavuğumuzu karıştırıyoruz. Tarifimizin sonuna geldik. Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle mutlaka denemek isteyeceğiniz bir tarif. Siz de bir lezzet yolculuğuna çıkmak isterseniz buyurun deneyin. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Birbirinden lezzetli tarifler için bizleri sosyal medya hesaplarından ve mobil uygulamalarımızdan takip etmeyi de ihmal etmeyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Mahmood Rice'da kalın, esen kalın.